Geldik abi. Neredeyiz? Big Bass Bonanza'dayız. Şansımızı deneyeceğiz. Şöyle bir 100 liralık betten giriş yapalım. Vakit kaybolmasın. Şuradan şöyle 20 spin. Herkese iyi seyirler. Kendime de bol bol şans diliyorum. Umarım keyifli, bol kazançlı ve güzel bir oyun olur. Aynı zamanda dostlar, oynadığım güvenilir siteleri yorumlar kısmına bırakacağım. Oradan inceleyebilirsiniz. Yani 2 2 2 geldi 3'ler diye bekledim ama üçlemedi vallahi ya. Okey, 120 lirayla devam. Hemen. Hemen üzülmeyelim. Belki. Eyvallah. Devam. Böyle bir saçma oldu. Ama yani artık gelse iyi olur yani. Bir 3 fotoğraf ya da iyi bir ara ödeme. Ama bence 3 fotoğraf daha iyi. Niye? Çünkü oyunun en azından nasıl olduğunu görürüz. Yok abi. 150 liradayız. Tek spin 450 lira dedi. Boş ver. Devam. Devam, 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 devam. Abi niye böyle yapıyor bu ya? Sinir oldum artık ha. Yani bir fotoğraf vermek bu kadar mı zor ya? Bomboş geçecek herhalde yine. Dünkü zarar yetmedi mi be? Bir kere daha mı yazacaksın? Ayıp sana lan. Ayıp lan sana bak. 2 2 2 doldurdu ya. 2 2 2 doldurdu anasını avradını. 80 liraya kadar çıktık dostlar. Daha 3 fotoğrafı alamadık. Toplamda 100 spin oldu herhalde. 1 1 1 1 1 lanet olsun 2 2 200 liradayız. Oh, çok şükür lan. Tam 10k zarar var dostlar şu anda. İnşallah en azından bir 10k verir. Kasayı toplar. Fotoğraf bulmak ayrı bir marifet. Ödeme almak çok daha ayrı bir marifet dostlar. Etti 2.
Ah ah ah, buraya atsan ne vardı be? 1000 lira. Çarpı 2'yi muhtemelen garantiledik. 3000 lirada kalmaz herhalde diye düşünüyorum. Evet, geldi. 5400 lirada ödemesi var. 8.5. Yani herhalde 1500 daha verir ya. Öyle düşünüyorum ama. Son spin. Tamam. Bir 10 spinimiz daha var. Çarpı 2 ile yapıştır gelsin. Bir tane en azından atarsa sevinirim. Buraya atsan ne vardı be? Attı. Adamsın lan. Güzel. Hedefimizin üstüne çıktık. 2.5. Bir tane daha atarsa sürpriz olur. Aha. 2 tane birden attı vallahi. 8K. Adamsın lan. Bu ne demek biliyor musunuz? Babuş çarpı 3'e ramak kaldı demek ha. 20K'yı gördü. Süper. Hadi lan çarpı 3. Hadi lan. Hadi. Son spin'e yapar mı güzelliğini? Hadi. Ya uf, çarpı 3 olsaydı iyiydi be. Neyse. Yine de aldık baba. Sevindirdi vallahi. Böyle bir ödeme beklemiyordum açıkçası. Yalnız var ya, iyi bekletti bizi. Şöyle tekrar geri aşağı doğru gideceğim. Hiç şansımı zorlamayacağım yukarı doğru giderek. 160 2. Ödeme de kıl payı gitti. Maalesef. 150. 150 yapar mı bir şeyler? 2 1 3 3 lan 2 lan. Ya. Abi hadi artık ya. Oo. Al avradını sen. Tekrar 200 dostlar. İnşallah bir kez daha verir.
2, 2, 2, 2, 2, 3 değil. Başaramadık yine. Tık daha arttırdım. 2. Yine 2. Üçlüyor mu? Üçlüyor mu? Ana avradını senin. Tüh! 300'e deneyeceğim. Deneyeceğim hacı, başka çare yok. Ana avradını senin. İşte bu lan. Oh be, çok şükür geldi. Bakalım ne yapacak. Hadi dostum. Artık güzel bir ödeme göster bize. Oo, kaçırdık. Bekleyelim bakalım. Ananı avradını, işte bu ya. Abi işte bana böyle gel ya. Adamsın. 24.000 lira. Vallahi çok güzel bir ödeme geldi. İlginç bir şekilde. Bir de böyle bırakmıyormuş. As. Yapma be. Yok, başka atmaz. Boş ele geldiyse ikinci başka atmaz. Yine iyi ödedi valla. Tekte hem de. Son spin. Vallahi tek de iyi ödedi ha. Yemin ediyorum iyi ödedi. Adam gibi adam ya. Şuradan yeri 250 ile aşağıya doğru devam. Aha. Ara dönmemiz geldi. Dostum devam. Kendini kurtardı ya oyun. O da iyi bir şey. Şuradan 200'e de devam. 200'e de bir fotoğraf alırsak var ya. Ne olur biliyor musun? Kasa 40K'ya geçerse beni kimse tutamaz. Yine bir ara ödeme geldi. Kendini kurtarmadı bu kez yalnız oyun. Bu biraz sıkıntı. Ah, şimdi kurtardı. Of. Kıl payı lan. 10 spin daha gelsin kral.
Yiyemedim vallahi ya. Tüh. Dur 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 dur. Tamam anladık. Sensin. Kral sensin. Bir 10 daha. Şerefsiz verecek gibi yapıyor, vermiyor. Bak kaç eldir. Bir de bunu tekrar deneyeceğim. Sonra geri 300'e çıkacağım. Tekrar tekrar deneyeceğim. Nerede akşam orada sabah kral. Ödeme kıl payı gitti orada. 2 2 2 2 2 3 lan son spinden ananı avradını senin. Bir 10 daha, bir 10 daha, bir 10 daha. Bir ışık gördüm burada. Hadi baba. Işık mışık yok ya. Sıçarım ışığını. 300 tekrar. Tekrar vereceğini zannetmiyorum ama şansımı deniyorum. Şansın yüzümüze gülme ihtimali var mı acaba? Daha da yok. 400 liraydım dostlar. En sevdiğimiz betlerden bir tanesiydi zamanında. Bakalım. Bir kez daha yüzümüzü güldürecek mi acaba? Uzun bir aradan sonra. Yok. Maalesef. 250. Yok abi ya. Buradan kurtulma şansımız yok galiba. Bu saatten sonra. 2 2 1. Lanet olsun. Yine 300. Oha vallahi ara ödeme geldi. Harikasın. Harikasın dostum. Sanki 3 fotoğraf da verecek gibi böyle bir şeyi var, havası var ama lan. Ver lan. Ver lan. Ağzına sıçayım, bir 3 daha. Şey bir 10 daha.
Ay senin fotoğraf gibi ananı avradını. Vermiyor ya. Yine 300 dostlar. Yine 300. Ne varsa 300'de var. İnşallah. İnşallah verecek. Abi. Ya o kadar ikinin arkasına vermiyor ya. Ben ona gıcık oluyorum ya. Al lan. Risk alacağım babuş. Risk alacağım. 500 lira. Oha, ilk elden kendini kurtardı mı ne? Vallahi ilk elden kendini kurtardı. 400. 400 ne der? O da yok der dostlar. Neyse gene 500 iyi bir şeyler verdi. Oha. İlk elden lan. Hadi lan. Lan bu ne oğlum, ara ödemeler. 3 fotoğraflar hepsi kıl payı gidiyor. Niye bu 400 böyle yapıyor ya? Oysa ki en sevdiğimiz betti be. En sevdiğimiz betti. Tekrar 300 yaptık dostlar. Yüzümüzü güldürse güldürse 300 güldürecek bence ama. O da fotoğraf vermiyor. Kim? Ya üçlü artık be. Babacan. 500'e takıldık. Bir kez daha deneyelim. Ah. Lan kıl payı lan, ne oluyor? Ay ananı avradını senin ya. Abi niye vermiyor ben anlamıyorum ki. Bir 10 daha gelsin kral. Bir 10 daha gelsin. Bitsin baba bu saatten sonra ne diyeyim ya. Vermiyor, hiçbir bette vermiyor ya. Yine vermedi. 350'yi deneyeceğim. Bütün paramı basacağım kral. Son şansım. Yok abi yok, bomboş. Hiçbir ümit yok bu oyunda. 2-1.
Ve finish dostlar, finish. Abi daha fazla uzatmaya gerek yok ya. Bu ikinci gün kayıpla geçen ama canımız sağ olsun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.